Deniz Hoca kanalına hoş geldiniz gençler. Selamlar, sevgiler. 46 günde TYT Türkçe kampının 5. günündeyiz ve bu 5. günde sözcükte yapı konusuna kaldığımız yerden tüm detaylarıyla devam edeceğiz. Mükemmel bir şekilde sözcükte yapıyı tamamen öğrenmiş olacağız. Bu arada ufak bir hatırlatma. Bu kampı iki kitap üzerinden yapıyorum. Bir tanesi şuradaki video ders kitabı, notlarım yer alıyor. Bir diğeri de Dil Bilgisi Soru Bankası ki bundan sonraki videoda bu kitaptaki sözcükte yapının birinci testindeki soruları çözeceğiz. Şimdiden söyleyeyim, ödeviniz hazır. Çözün, videoya öyle gelin. Öyleyse hazır mısın? Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki derste en son yapım eklerini görmüştük. Şimdi gel bakalım çekim eklerine şöyle yakından göz atalım. Çekim eki nedir? Yeni sözcükler türetmeyen ancak sözcükler arasında ilgiler, çeşitli ilgiler kuran ve sözcüklere yeni görevler veren eklere biz çekim eki diyoruz. Yani eğer kelimenin anlamını değiştirseydi, yeni bir anlam yapsaydı bu yapım eki olurdu. Ancak eki çekimleyen, ancak sözcükleri çekimleyen, onlara çeşitli görevler veren eklere biz çekim ekleri diyoruz. Özellikleri de şu şekilde. 1. Eklendikleri sözcüklere yeni bir anlam kazandırmıyor. 2. Çekim ekleri isim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri olarak ikiye ayrılıyor. Şimdi isim çekim eklerine göz atacağız. Burayı çok dikkatlice dinle çünkü en önemli nokta işte tam olarak burası, isim çekim ekleri. Bunları mükemmel bir şekilde öğrenmiş olman gerekiyor. Hepsini bilmen gerekiyor. Neyse, isim çekim eklerini biz kendi içerisinde çeşitli başlıklara ayırırız. 1. Belirtme hal eki gençler. Belirtme hal ekleri i, ı, u, ü eklerinden oluşur. İsmi fiile bağlayan ve fiilin nesnesi yapan eklere biz belirtme hal eki diyoruz. Mesela dikkat et. Tüm yıl boyunca tarlayı kazdılar. Bak, kazdılar yüklem. Hani öge konusuna bakacak olursak neyi kazdılar? Tarlayı kazdılar. Peki tarla sözcüğü burada nasıl nesne oldu? Çünkü dikkat et, sonunda ne var? I belirtme hal eki var. Belirtme eki gösterme ekidir gençler. Gösteriyorsun. Tarlayı kazdılar. Bunu şuraya attılar. Arabayı çöpe attılar. Bak ne yapıyorsun? Gösteriyorsun, belirtiyorsun. Bu diyorsun. Bu. Tamam mı? İşte bu belirtme ekinin mantığı budur. Gösterir, ifade eder. Bir diğeri yönelme yani yaklaşma hal ekidir. Bu da E, A eklerinden oluşur. Bu da fiillerin yerini gösteren eklerdir ve isme cümlenin ögeleri olarak bakacak olursak dolaylı tümleç görevi kazandırır isme. Bakalım, tüm hafta çalışınca tatile gitti. Gitti yüklem. Nereye gitti? Tatile gitti. Gitme eylemi ne tarafa doğru yapıldı? Tatile doğru. Tatile bak. Ben yarın okula gideceğim. Nereye gideceğim? Okula. Ne tarafa doğru yöneleceğim? Yöneldiğim yer. Yani eylemin yöneldiği taraf neresi? Okul. Bak onu gösteriyor. Ona doğru yönelme anlamı katıyor. Yönelmenin mantığı da bu. Bir de bulunma hal eki var. Bu da D dağdan oluşur. Eylemin nerede yapıldığını gösterir. Mesela dikkat et.
Güneş gözlüğümü arabada unuttum. Unutma eylemi nerede yapıldı? Arabada yapıldı. Bak nerede yapıldığını gösteriyor fiilin. Tamam mı? Bu da kolay. Ve bir diğeri de ayrılma hal ekidir. O da den dandır. Eylemin ne taraftan dolayı yapıldığını gösterir. Mesela az önce dedim ya, okula gideceğim. Okula ne tarafa doğru? Okula doğru. Bak yöneliyorum. Okula yöneliyorum. Ancak ayırma hal eki de tam tersini gösterir. Nereden geliyorum? Okuldan geliyorum. Okuldan ayrıldım geliyorum. Sınıftan geliyorum. Sahilden geliyorum. Sokaktan geliyorum. Tamam mı? Ayrıldığın yeri gösterir. Uzaklardan davul sesleri geliyordu. Nereden? Uzaklardan şeklinde bak burada dan ayrılma hal ekidir. Bunun da mantığı bu şekilde. Şimdi burada belirtme hal ekinin yanına bir yıldız bırakıyorum. Çünkü burası benim kafamı karıştırıyor. ÖSYM'de tam da buradan sorular soruyor. Birazdan söyleyeceğim bunun ne olduğunu. Şimdi iyelik eklerine gelelim. İyelik ekleri eklendikleri isim soylu sözcüklerin kime ait olduğunu gösteren, yani sahiplerini gösteren eklerdir. Bu da şahıslara göre değişebilir. Mesela benimse farklı bir ek, seninse farklı bir ek, onunsa farklı bir ek alır bu kalem. Mesela bu kalem benimse ne deriz? Kalemim deriz. Bana ait olduğunu gösteren ek burada nedir? İmdir. İm. Tamam mı? Mesela kalemim. Bak kalem kime ait? Bana ait. Bunu ne gösterdi? İm gösterdi. İşte im burada nedir? İyeliktir. Peki nasıl iyelik ekidir? Birinci tekil şahıs iyelik ekidir. Peki bu kalem sana aitse ne derim? Kalemin derim. Bak bu sefer in eki oldu. O zaman bu da ikinci tekil iyelik ekidir. Peki bu kalem ona aitse onun kalemi o zaman derim değil mi? Yani buradaki i o zaman ne oldu bu sefer? İyelik oldu. Nasıl iyelik? Üçüncü tekil iyelik oldu. Hocam i belirtme dediniz az önce. Burada da iyelik diyorsunuz. Nasıl anlayacağız? Çok basit, birazdan aktaracağım. Şu iyelik eklerini bitirelim önce. Peki bu kalem bize aitse o zaman kalemimiz derim. O zaman burada mizi görürsem ne diyeceğim? Birinci çoğul şahıs iyelik eki diyeceğim. Peki bu kalem size aitse o zaman şuraya geliyorum. O zaman kaleminiz diyeceğim. Bak buradaki niz nedir? İkinci çoğul iyeliktir. Peki onlara aitse o zaman leri ları diyeceğim. Onların kalemleri şeklinde diyorum. O zaman da bu ne olacak? Üçüncü çoğul iyelik eki olacak. Şimdi hocam burada bazı kafamızı karıştıran noktalar var. Nedir? Hemen söyleyeyim. Mesela dediniz ki hocam i hem iyelik eki dediniz hem de belirtme eki dediniz. Peki nasıl anlarız? Çok basit ki bunu ÖSYM sordu. Sorma ihtimali çok yüksek gençler. Çünkü bu nokta genellikle öğrencilerin kafasını karıştırıyor. Bir i iyelik eki mi, belirtme eki mi? Bunu nasıl anlarız? Çok basit. Hemen iki örnek yazmak istiyorum. Mesela diyorum ki evi yıkın. Bir başka örnek diyorum ki evi güzeldi. Şimdi dikkat et, burada ev sözcüğü i ekini almış. Peki bunlar iyelik mi yoksa belirtme mi, nasıl anlarız? Çok basit gençler. Eğer belirtme eki ise onun başına onun sözcüğünü getiremezsin. Mesela bakıyoruz evi yıkın. Onun evi yıkın oluyor mu? Olmuyor. Bak Onun evi yıkın diyemiyorum. Neden? Çünkü onun sözcüğü ancak ve ancak üçüncü iyelik ekini almış bir sözcüğün başına gelebilir. Dolayısıyla buraya gelemedi. Peki şuna gelir miydi? Gelirdi bak. Onun evi güzeldi. Bak onun evi. Kime ait bu ev? Ona ait. Onun evi şeklinde. Bir isim tamlaması var. O zaman ben buna ne diyeceğim? Üçüncü tekil iyelik diyeceğim. Peki diğeri nasıl anlardım? Onun gelmiyorsa zaten belirtme olur ama onu da anlamanın formülü şu. Başına bu getirin. Mesela bu yazıyorum. Bu evi güzeldi. Bak anlam biraz karıştı. Bu evi güzeldi. Tam olarak oturmuyor ama bu evi yıkın diyebiliyor muyum? Diyebiliyorum. Bu evi yıkın. Buyu getirebiliyorsam o sözcüğün başına, o zaman buradaki i nedir? Çok güzel. Buradaki i belirtme ekidir. Peki hocam evini çok sevdim. Hatta şöyle diyelim. Onun evini çok sevdim. Burada iki tane i var. O zaman hangisi bu? Bak bunu da unutmayacaksın gençler. Bu durumda birinci i ne olur? İyelik olur. Onun evi derim. Bak bu iyeliktir. Nasıl iyelik? Üçüncü tekil iyelik. İkinci i ise belirtme eki olur. Bunu da unutmuyorsun. Yani ilk i iyelik, ikinci i ise belirtme oluyor. Tamam hocam, bunu anladım. Peki şöyle dersem. Evin güzel, evin güzeldi. Ya da diyorum ki evin havası değişti. Peki hocam burada da iki tane in var. Peki hangisi burada ikinci tekil iyelik eki? Ya da in biliyorsunuz aynı zamanda ilgi eki de olur. Yani bunu isim tamlamasını anlatacağım. Gençler isim tamlamasında birinci sözcük ne eki alabilir? İn ekini alabilir. Bak dikkat et, ikinci sözcükte hemen kalemi değiştirelim, yeşil yapalım bu sefer de. İkinci örnekte evin havası derken burada ne vardır? Burada belirtili isim tamlaması vardır. Belirtili isim tamlamasında birinci sözcük ne almış burada? İn ilgi ekini almış. Peki yukarıda böyle bir durum var mı? Yok. Burada ne diyorum? Senin evin güzeldi. Senin. Burada gizli bir senin var. O zaman senin varsa buradaki in ne olacaktır? Çok güzel. Aferin. Bu ikinci tekil iyelik olacak. Gördün mü? Yere göre, bağlama göre işler değişebiliyor. Peki senin evinin havası değişti deseydim o zaman iki tane inin olması gerekiyordu. Birinci in bu durumda ne olacaktı? İyelik eki olacaktı. Gördüğünüz gibi bağlama göre her şey değişebiliyor. Bu ince ayrıntıları sakın ha unutmayın. Aklınızdan çıkmasın. Bunu daha düzgün bir şekilde not alın. Çünkü dediğim gibi ÖSYM bunu daha önceden sordu. Sordu. Mesela i ekini verdi, dedi ki hangisi belirtme, hangisi iyeliktir. Bunu önceden sordu. O yüzden mutlaka biliyorsun, böyle şeyleri sorar ÖSYM. Çünkü bu noktada öğrencilerin kafası genellikle karışıyor.
Peki şimdi geliyoruz eşitlik ekine. Eşitlik eki gençler CCA'dır. Eşitlik, benzerlik, karşılaştırma gibi özellikler katar isme. Maaşlarımızın artması insanca yaşamamız için gerekliydi. İnsan gibi manası katar. Buna eşitlik eki deriz. Bir de vasıta eki vardır. Bu da L, La'dır gençler. Mesela ayakla, elle, hisleriyle, kalemle, silgiyle. Mesela diyelim ki okula silgiyle geldi. Bak oradaki L nedir? Vasıta ekidir ama aynı zamanda bu bir edattır. Yani çoğu zaman bazı kaynaklar bu edatı vasıta eki olarak da karşımıza çıkartabiliyor. O yüzden ben de buraya ekledim. Vasıta ekindeki L'yi çoğu kaynak edat olarak da alabilir. Çünkü bir nevi aslında burada edat olan ile vardır. Bunu unutmuyorsun. Ben aklınıza kalsın diye ayrıca belirtmek istedim. Bitti mi? Hayır. Bir de burada ne var? Çokluk eki var. Gençler lar, ler çokluk ekidir. Mesela öğrenciler, evler, arabalar, ağaçlar, kediler, masalar. Ne yaptım? Birden fazla kedi, birden fazla öğrenci, birden fazla ev, birden fazla arabanın olduğunu ifade ettim. Ya hocam siz yukarıda da leri aynı zamanda üçüncü çoğul iyelik eki olarak aldınız. Burada da şimdi karşımıza çıktı. Bazen de fiillere geliyor bu. Nasıl ayırt edeceğiz? Çok basit gençler. Bak bunu unutmayacaksın. Eğer ler isme gelirse o zaman çoğul ekidir. Ama fiile gelirse o zaman şahıs ekidir. Nasıl mı? Mesela diyorum ki geliyorlar. Kim geliyor? Bak üçüncü çoğul şahıs eki oldu burada. Çünkü onlar geliyorlar. Yani bir eylemi yapanın onlar olduğunu gösterdiği için burada nedir? Şahıs ekidir. Ama desem ki ağaçlar. Bak o zaman ne oldu burada? Çoğul eki oldu. Bunu unutmuyorsun. Yani fiile gelirse şahıs, isme gelirse çoğul olur. Peki hocam iyelik olmaz mı? Olur. Bak onda da şöyle bir durum var. İki örnek vereceğim. Hemen şuraya yazalım. Kalemi değiştiriyorum. Sarı yaptım. Büyütüyorum. Diyorum ki ağaçların yaprakları. Bir de diyorum ki ağacın yaprakları. Bak bu da önemli. Yanına yıldız bırakıyorum. Şimdi birinci bölüme bakıyorum. Ağaçların derken buradaki lar nedir? Evet, çokluk ekidir. Peki yaprak sözcüğündeki ları ekleri ne? Bak ikisinde de farklı. Neden farklı? Şimdi birisine bakalım. Ağaçların yaprakları derken yapraklar kime ait? Ağaçlara ait. Peki ağaçlar çoğul mu? Evet, ağaçlar çoğul. Yani birden fazla varlıktan bahsediyorum. O zaman bunların ne olacaktır? Çok güzel, aferin. Üçüncü çoğul iyelik olacaktır. Peki hocam ikinci yapraklardaki ları nedir? Bak orada farklı bir durum var. Şimdi yaprakları derken yapraklar kime ait? Ağaca ait. Peki ağaç çoğul mu? Hayır, tekil. O zaman buradaki yapraklar kime ait olacak? Bir kişiye ait olacak.
Demek ki ağacın yaprağı, yani onun yaprağı şeklinde düşüneceğim. Ve sadece sondaki ı'yı ne olarak alacağım? İyilik eki olarak alacağım. Peki lar ne olur? Lar burada çokluk eki olur. Gördün mü? Değişti. Birincisinde neden olmadı? Çünkü birincisinde ağaçların yaprakları, yani onların yaprakları olduğu için oradaki ları onlara ait. Yani üçüncü çoğul iyelikti. Ancak birincisinde onun yaprakları anlamı olduğu için sadece sondaki ı'yı iyelik olarak alıyorum. Bak bunlar mükemmel önemli ayrıntılar. Yine bunu ÖSYM'nin sorma ihtimali çok yüksek. Bu ayrıntıları mutlaka sen de ders kitabına ya da notlarına, defterine ekle. Bu örneklerle ekle. Anlamadıysan bana da mesaj at Instagram'dan, mutlaka sana geri dönüş yapacağım diyorum. Ve böylelikle şimdi isim çekim eklerini bitiriyoruz. Bir de geliyoruz fiil çekim eklerine. Fiillere de çekim ekleri gelebilir. Yani fiillerin de çekim ekleri vardır. Nasıl mı? Bakıyoruz. Fiillere gelen çekim eklerini biz kip ve şahıs eki olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Şimdi kip eklerine bakalım. Kip ekleri de kendi içerisinde bildirme ve tasarlama kipleri olarak ikiye ayrılıyor. Bildirme ekleri zaman ekleri olarak düşünebilirsiniz gençler bunları. Mesela ne gibi bildirme ekleri ya da zaman ekleri vardır? Görülen geçmiş zaman kipi vardır, duyulan geçmiş zaman kipi vardır, şimdiki zaman kipi vardır, gelecek zaman kipi vardır vesaire vesaire. Bakalım. Mesela görülen geçmiş zaman kipi eki nedir? D, D'dir. Tamam mı? Fiile gelir mesela. Geldi gibi, baktı gibi, yürüdü gibi. Bir de duyulan vardır. Yani geçmişte oldu ama ben başkasından duydum. Nasıl derim? Gelmiş derim. Bu da mış, miş, muş, müş ekinden oluşur. Bir de geniş zaman eki vardır. Yani geçmişte de yapıldı, şu anda da yapılıyor, gelecekte de yapılacak. Bak gelir. O geçmişte de geldi, şimdi de gelecek, gelecekte de gelecek. Ya da bakar. O geçmişte de baktı, şimdi de bakıyor, gelecekte de bakacak anlamı vardır. İşte buna da geniş zaman eki diyoruz. Bir de şimdiki zaman vardır. O da yor ekidir. Geliyor, gidiyor. Yani eylemin şu anda yapıldığını gösterir. Bir de gelecek zaman kipi vardır. Bu da ecek acaktır. Hareketin, eylemin gelecekte yapıldığını gösterir. Mesela diyoruz ki o gelecek, o bakacak, o yürüyecek. Yani gelecekte yapılacak. Şimdi bir de gençler tasarlama kipleri vardır. Adından da anlaşılabileceği gibi eylemin henüz gerçekleşmediği ancak tasarlandığını bildiren kiplerdir. Kendi içerisinde şart, istek, gereklilik ve emir olmak üzere dörde ayrılır. Bunları daha sonra ben zaten çekimli bir fiil konusunda detaylıca anlatacağım için burada daha hızlı geçiyorum. Ama dediğim gibi çekimli fiil konusunda bunlara daha yakından göz atacağız. Daha ayrıntılı bir şekilde örnekleriyle sizlere aktaracağım. O yüzden şöyle özetle geçiyoruz. Şart kipi SSA'dan oluşur ve eylemin bir şarta bağlandığını gösterir. Mesela ya o buraya gelse, o buraya baksa, o keşke akşam yürüse şeklinde bak ne var sonunda? SSA var. Bir de istek kipi vardır. Bu da EA'dan oluşur. Mesela ya o buraya bir gele ya da keşke buraya baka ya da yürüye şeklinde devam eder. Gereklilik vardır. O da meli malı eklerinden oluşur. Mesela o buraya gelmeli, o bakmalı, o yürümeli. Bir de emir vardır gençler ama emir farklı çünkü mesela emirde birinci tekil ve birinci çoğul yoktur. Neden? Çünkü kendimize emir veremeyiz.
İkinci tekilin de eki yoktur. Mesela ben sana emir veriyorum. Diyorum ki çalış. Bak herhangi bir ek var mı? Gel, uyu, git, gel, yürü. Bak herhangi bir ek yok. Yani birinci tekille birinci çoğulun zaten emri olamaz. İkinci tekil emrin de eki yok. Bunu unutmayacaksın. Bunun dışında genellikle sın ekini kullanırız. Mesela o gelsin. Bak ne yapıyorum? Ona emir veriyorum. Ya da siz gelin. Ya da siz uyuyun. Bak burada da yine ın eki karşımıza çıktı. Emir eki de bu şekilde gençler. Kip eklerini gördük. Bir de şahıs ekleri vardır. Yani fiillerde belirtilen eylemlerin kimler tarafından yapıldığını gösteren eklerdir. Onu da yine şöyle kişilere göre sınıflandıracak olursak birinci tekil şahıs eki ım, imdir genellikle. Mesela geldim, yürüdüm, baktım, gittim, uyudum şeklinde. İkinci tekil şahıs eki ın, indir. Mesela sen geldin, sen gelmişsin şeklinde düşünebilirsin bunu. Üçüncü tekil şahıs eki yoktur gençler. Çünkü geldi, yürüdü dersek biz burada zaten eylemin üçüncü kişi tarafından yapıldığını görürüz. Birinci çoğul şahıs eki ız, ıs ya da k'dir. Mesela biz geldik, biz gelmişiz ya da biz geliyoruz. Bak buna göre değişiyor. İkinci çoğul şahıs eki ise nız, niz, nuz, nüzdür. Mesela geldiniz, gelmişsiniz ya da gidiyorsunuz şeklinde değişir yere göre. Üçüncü çoğul şahıs eki ise ler, lardır. Mesela geldiler, gittiler, gördüler. Dikkat edersen fiile gelirse ne oluyordu? Üçüncü çoğul şahıs eki oluyordu ama isme gelirse o zaman çokluk eki oluyordu ya da yerine göre bazen iyelik eki de olabiliyordu. Bu farkları mutlaka öğrenmen gerekiyor. Şimdi gövdeye geldik gençler. Gövde nedir? Birinci derste de bahsetmiştim. Demiştim ki bir kök yapım eki alırsa ortaya çıkmış yeni sözcüğe biz gövde diyoruz. Mesela bak göz köktür. Hemen yazalım, bu kök. Lük gelirse buna gözlük artık ne olur? Gövde olur. Bunu unutmuyorsun. Mesela simit köktür. Simitçi dersem yeni bir kelime türettim. Ne oldu? Gövde oldu. Bunlara biz aynı zamanda isim gövdesi diyoruz. Bir de fiil gövdesi vardır. Mesela gez fiil midir? Gezmek fiildir. Peki gezdir? Bu da fiildir ama yeni bir anlam kazandı. Gezdirmek ne oldu? Artık gövde oldu ama nasıl bir gövde oldu? Fiil gövdesi oldu. Kızdırmak yine fiil gövdesi oldu. Bölüşmek yine fiil gövdesi oldu. Bu aklınızdan çıkmasın. Gövde direkt sana sormayabilir ama sorular genellikle şöyle geliyor. Mesela diyor ki aşağıdakilerin hangisinde gövde bir yapım eki almıştır? Yani burada aslında şu mantığı hemen kurmanız gerekiyor. Kök bir kere yapım eki alırsa gövde olur. O zaman gövde yapım eki de alıyorsa iki tane yapım ekinin üste gelmesi gerekiyor şeklinde düşünebilirsiniz. Mesela gözlükçü böyle bir şeydir. Mesela gözlük derken gözlük nedir? Bir gövdedir. Çünkü lük yapım ekidir. Göze gelmiş, artık gözlük yeni bir kelime olmuş. Soruda şöyle derse hangisinde gövde bir yapım eki almıştır? O zaman mesela ben buna çüyü getirirsem dikkat et, gövde ne yaptı? Yapım eki aldı. Yani aslında iki yapım eki almış sözcük bizden isteniyor.
Dolayısıyla bunlara dikkat etmekte fayda var diyorum. Ve şimdi geldik gençler yapısına göre sözcüklere. Yani gençler bir isim basit mi, türemiş mi, birleşik mi bunu yakından görmüş olacağız. Üçe ayrılıyor. Basit, türemiş, birleşik. Basit sözcük nedir? Yapım eki almamış, kök halinde bulunan kelimelere basit sözcükler denir. Bu sözcükler çekim eklerini alabilir. Çünkü çekim ekleri bir sözcüğü türemiş yapamaz gençler. Mesela kalem bak yalın halde, masa yalın halde, şarkı, evdeyiz, geliyor. Mesela bak gelmek sonra ne gelmiş? Çekim eki gelmiş, yor gelmiş. Ya da ev sözcüğü bak bulunma eki almış, bir de şahıs eki almış. Peki anlam değişmiş mi? Hayır. Bunlar basittir. Peki türemiş nedir? Türemiş en az bir tane yapım eki almış sözcüktür. Dikkat et. Silmek fiiline gi gelmiş. Yeni bir anlam ortaya çıkmış. Silgi olmuş. Bak ne yaptım? Türettim. Yarmaktan yarı, oradan da yarılamak. Bak ne yaptı? İki tane yapım eki aldı. Bu da türemiştir. Ya da oyun sözcüğüne bak laş geldi. Oyun farklı bir şey. Oyunlaştırmak farklı bir şey. Yapım eki aldığına göre bu da türemiştir. Mesela kum sözcüğü sal ekini almış. Kumsal yeni bir anlam türetilmiş. Dolayısıyla bu da nedir? Türemiş sözcüktür. Mesela Türkçe. Dikkat et. Türk sözcüğüne Ç yapım eki gelmiş. Türkçe artık yapım eki. Yani türemiş bir sözcüktür. Yani en az bir tane yapım eki aldıysa biz bu sözcüğe türemiş diyoruz. Şimdi geliyoruz asıl kafamızı karıştıracak olan noktaya, yani birleşik sözcüklere. Burada da gençler en az iki tane sözcüğün bir araya gelmesi söz konusu. Yani iki tane sözcüğü bir araya getirip yeni bir anlam ortaya koyarsanız biz buna birleşik sözcük diyoruz. Bunlar çeşitli şekillerde yapılır. Mesela yakından göz atacağız. Mesela biçer döver. Bak biçer döver. İki tane sözcük bir araya gelmiş. Bilgisayar iki tane sözcük bir araya gelmiş. Birkaç bak iki tane sözcük bir araya gelmiş. Dolayısıyla yeni bir anlam ortaya çıkmış. Biz buna birleşik sözcükler diyoruz. Birleşik sözcükleri kendi içerisinde birleşik isimler, birleşik sıfatlar ve birleşik fiiller olmak üzere üçe ayırabiliriz. Mesela birleşik isim nedir? İki sözcük yan yana gelecek, bir isim oluşturacak. Buna birleşik isim diyoruz. Mesela yeryüzü bak. Yer artı yüzü sözcüğünden oluşmuş. Büyük baba. Bak iki tane sözcükten oluşmuş ve büyük baba nedir? Bir isimdir. Bilgisayar iki tane sözcükten oluşmuş ama ne diyoruz biz buna? Artık bir isim diyoruz. Birleşik bir isim. Biçer döver. Bak iki tane fiil yan yana gelmiş ama biçer döver şeklinde bir isim oluşturmuş. Buna da birleşik isim diyoruz. Bir de nasıl? Ne artı asıl sözcükleri bir araya gelmiş. Neye dönüşmüş? Nasıla dönüşmüş? Nasıl da artık burada isimleşmiştir. Şimdi bir de bileşik sıfatlar vardır. Bileşik sıfatlar 2-3 farklı şekilde karşımıza çıkar. Anlamca ya da biçimce kaynaşmış bileşik sıfatlar. Bir de kurallı bileşik sıfat vardır. Anlamca ve biçimce kaynaşmış bileşik sıfatlara bakalım. Vatansever insanlar. Bak vatansever insanlar. İnsanlar burada nedir? İsimdir. Peki nasıl insanlar? Vatansever. Peki bak vatansever burada kaç sözcükten oluşuyor? İki sözcükten oluştuğu için biz buna ne diyoruz? Birleşik sıfat diyoruz. Kahverengi kupa. Nasıl kupa? Kahverengi. Peki kahve artı renkten oluşmuş mu bu sıfat? Evet, iki sözcükten oluşmuş. O zaman buna birleşik sıfat diyoruz. Cingöz Recai. Recai isim. Peki nasıl Recai? Cingöz. Bak cin artı göz sözcüğünden oluşmuş bir şekilde cingöz burada birleşik sıfattır.
Bir de kurallı bileşik sıfat vardır. Bunu bilmekte son derece büyük bir fayda var. Burada da şöyle bir mantık söz konusu. Sıfat tamlamasının sonuna lı, li, lık, lık, sız eklerini getiriyoruz ve onları kurallı bir şekilde dönüştürüyoruz. Ne demek istiyorum? Bak dikkat et. Kırmızı başlık normalde nedir? Bir sıfat tamlamasıdır. Doğru mu? Nasıl başlık? Kırmızı başlık. Bak kırmızı burada sıfattır. Kırmızı başlık nedir burada? Sıfat tamlamasıdır. İşte bu tamlamanın sonuna ben lı ya da lık ekini getirirsem ve önüne de bir isim koyarsam bu artık kurallı bileşik sıfat oluyor. Nasıl mı? Bak başlık isminin sonuna lı'yı getirdim. Tamam, kırmızı başlıklı oldu. Bir de önüne bir tane isim koydum. Kızı getirdim. Nasıl kız? Kırmızı başlıklı kız. Bak kırmızı başlık burada artık nedir? Kurallı bileşik sıfattır. Aynı mantıkla geniş cadde. Nasıl cadde? Geniş cadde. Geniş cadde burada sıfat tamlamasıdır. Peki sonuna ben li yapım ekini getirirsem ve onun da önüne sokak ismini getirirsem ne olur? Geniş caddeli sokaklar olur. Yani geniş caddeli burada ne olacaktır? Kurallı bileşik sıfat olacaktır. Belki de bunu birçoğunuz ilk defa duyuyor ama sınavlarda karşımıza çıkabilir. Çıkarsa da birçok kişi eleyeceği için aman sen bunu sakın ha unutma. Bir başka bileşik sıfat ise şu şekilde yapılır. Sıfat tamlamasında sıfatla isim yer değiştirir ve isme iyelik eki olan şu ekleri getirerek de bileşik sıfat yapabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Hemen örneğe bakalım. Bak güzel diksiyon. Nasıl diksiyon? Güzel diksiyon. Tamam, bu sıfat tamlamasıdır. Şimdi ne diyoruz? İsme şu iyelik eklerinden bir tanesini getireceğiz. Diyeceğiz ki diksiyonu güzel insan ve aynı zamanda yer değiştirecek. Bak güzel diksiyon sıfat tamlamasıydı. Diksiyona iyelik ekini getirdim, yani ı'yı ve dedim ki diksiyonu güzel insan. O zaman diksiyonu güzel burada ne olacaktır? Birleşik sıfat olacaktır. Bunu da bilmekte fayda var diyorum. Ve şimdi geliyoruz gençler birleşik fiillere. Birleşik fiiller son derece önemli ve son başlığımız da bu olacak. Birleşik fiilleri mutlaka öğrenmiş olmanız gerekiyor çünkü her yerde karşımıza çıkıyor. Sorularda çıkıyor, konu olarak çıkıyor, testlerde çıkıyor vesaire vesaire vesaire. O yüzden birleşik sıfatları çok iyi bir şekilde öğrenmemiz şart. Birleşik fiiller oluşum şekillerine göre kendi içerisinde 3 başlıkta incelenir. 1. Yardımcı fiille yapılan birleşik fiiller. 2. Kurallı birleşik fiiller. 3. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Şimdi biz yardımcı eylemle yapılan birleşik fiillere bakacağız. Bu ne demek oluyor? Bu şu demek oluyor. Bir isme siz et, ol gibi yardımcı eylemleri getirirseniz ya da bunun dışında bul, buyur, eyle, kıl, yap, verle de olabilir. Bunları bir isme getirirseniz ortaya kurallı birleşik fiil çıkmış oluyor. Nasıl mı? Örneklere bakıyoruz. Yardım ederdi. Bak yardım isim mi? İsim. Et nedir burada? Fiildir. O zaman isim artı fiil, yani etmeyi bir araya getirirseniz yardım etmek burada ne olur?
Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiil olur gençler. Tamam mı? Ya da gol olmuştu. Bak gol olmak. Bu da yardımcı fiille yapılan bir bileşik fiildir. Ya da rahmet eylemek. Bak rahmet isimdir. Eylemek burada fiildir. İsim artı fiil. Unutmuyorsun. Etkili kılmak yine aynı şekilde. Affetmek, hissetmek, kaybolmak, yardım etmek, bunların hepsi yardımcı fiille yapılan birleşik fiillerdir. Şimdi gelelim kurallı birleşik fiillere. Bu da fiile yeterlilik, tezlik, yaklaşma, sürerlik gibi anlamları katan kalıplaşmış fiillerle oluşan bir bileşik fiil çeşididir. Kendi içerisinde yeterlilik fiili, tezlik fiili, sürerlik fiili ve yaklaşma fiili olarak dörde ayrılır. Şimdi biz yeterlilik fiillerine bakalım. Yeterlilik fiili şudur gençler. Bir fiile siz ebilmeyi getirirseniz ortaya çıkan bileşik fiile biz yeterlilik fiili diyoruz. Mesela bak dikkat et. Açmak fiiline burada ne gelmiş? Abilmek gelmiş. Açabilmek artık burada nedir? Kurallı bileşik fiildir ve çeşit olarak da yeterlilik fiilidir. Yine aynı şekilde geçebilmek, bak dikkat et. Geçmek fiiline ne gelmiş? Ebil gelmiş. Geçebilmek burada artık bileşik fiildir. Bir de tezlik fiili vardır. O da fiile e vermek fiilinin getirilmesiyle oluşturulur. Mesela teyzene bırakıver. Bak bırakmak fiiline ne gelmiş? E vermek gelmiş. Bırakıver ya da kımıldayıver. Bak aynı şekilde kımıldamak fiiline ıver geldi. Yani o zaman biz bu durumda buna ne diyeceğiz? Kurallı bileşik fiil diyeceğiz. Bizden çeşitini istiyorsa da bu tezlik fiilidir. Bir de bunun dışında süreklilik fiilleri vardır. Yani sürekli olduğu anlamı katan bir bileşik fiil diyebiliriz biz buna. Dikkat et. Sen başlaya dur. Bak başlamak fiiline ne gelmiş? A durmak gelmiş. E durmak gelebilir, e kalmak gelebilir, e gelmek gelebilir. Unutmayalım. Ya da dikkat et, çıka gel. Bak çıkmak fiiline a gel gelmiş. Bu da süreklilik fiilidir. Sonuç itibariyle bunlar kurallı bileşik fiildir. Bir de yaklaşma fiili vardır. O da e yazmak şeklinde kalıplaşır. Mesela merdivenlerden çıkarken birden düşe yazdım. Yani düşmeye yaklaştım manası katar. Düşmek fiiline e yaz gelmiş. Buna biz ne diyoruz? Kurallı bileşik fiil diyoruz. Bizden çeşitini istiyorsa bu yaklaşma fiilidir. Kış günü sokakta yürümekten dona yazdım. Yani donmaya çok yaklaştım. Bak donmak fiiline e yaz gelmiş. Buna da yine kurallı bileşik fiil deniliyor. Ve son olarak anlamca bileşik fiillere geldik. İsimlerin çoğunlukla anlamlarını kaybederek bir esas fiil ile kalıplaşması yoluyla ortaya çıkmış eylemlerdir. Genellikle bunlar deyimler haline karşımıza çıkar. Mesela dikkat et, son zamanlardaki tavırlarıyla gözden düştü. Bak gözden düşmek bir nedir? Bir deyimdir. İşte gençler deyimler burada anlamca bileşik fiil olarak kabul görür. Ya da ailesinin ve öğretmenin onca sözüne kulak asmadı. Kulak asmak burada yine anlamca bileşik bir fiildir. Ya da onu görünce etekleri zil çaldı. Ya da onu görünce etekleri tutuştu. Bak orada etekleri tutuşmak, etekleri zil çalmak bir deyimdir. Ama aynı zamanda da anlamca kaynaşmış bir birleşik fiildir diyorum.
Ve böylelikle şöyle kontrol ediyorum. Evet gençler, artık an itibariyle sözcükte yapıyı bitirmiş bulunmaktayız. İki videoda sözcükte yapıyı tamamen bitirdik. Tüm ayrıntıları, bilmeniz gereken her şeyi bu videoda sizlere aktardım. Bu iki videoyu seyrederek sözcükte yapı ile ilgili tüm konulara hakim olacaksınız ama hep söylüyorum, bu konuları soru çözmeden öğrenemezsiniz. Evet, bu konulara çalışmak çok kolay. Mesela 30 dakika 40 dakika boyunca beni seyrettiniz, her şeyi anladınız. Bundan hiçbir şüphem yok ama testte soruları gördüğünüz zaman zorlanabilirsiniz. Bunun da önüne geçmeniz için ne yapmanız gerekiyor? Bolca soru çözmeniz gerekiyor. İşte burada devreye şu soru bankası giriyor. Bu soru bankasının sözcükte yapı testinin birincisini çözüyoruz. Ben yarınki derste, yani kampın 6. gününde sözcükte yapı soruları çözeceğim ve bilgilerimizi iyice pekiştireceğiz. Bunu yapmak şart gençler ama öncesinde siz çözün, sonrasında gelin bir de benden dinleyin ve her ayrıntıya hakim olun diyorum. Ve sizden burada ufak bir isteğim var. O da bu videoyu beğenip kanalımıza abone olmanız, düşüncelerinizi yorum olarak benimle paylaşmanız. Bunları yaparsanız emeklerimi desteklemiş olursunuz. Hem konu anlatımlı şu video ders kitabı hem de soru bankasının linkini ben videonun açıklama kısmına bırakıyorum. Bu kitapları edinirseniz kampı birlikte sağlıklı bir şekilde yürütebiliriz diyorum. Kampın 6. gününde ödevlerinizi yapmış bir şekilde sizleri bekliyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.